Fransa'nın Akdeniz sahilindeki en önemli şehirlerinden biri olan Nice'ten herkese merhaba. Nice'te olmamızın sebebi Skoda'nın en yeni modelini test etmek. Skoda Fabia Kombi. Aslına bakılırsa Fabia'nın hatchback versiyonu da oldukça yeni. Sadece birkaç ay önce tanıtılmıştı ve hala Türkiye pazarına sunulmuş değil. Bunun için Mart ayının ortalarını beklemek gerekecek. Hemen arkasından bir iki ay sonra da kombi yani station wagon piyasaya çıkacak. Öncelikle bu otomobilin tasarımından başlayalım. Doğal olarak Fabia Kombi ile Fabia Hatchback arasında burun yapısında göze çarpan herhangi bir değişiklik yok. Sonuç itibariyle birkaç ay önce yenilenmiş bir hatchback'in station versiyonu. Ve aslına bakılırsa Skoda için çok önemli izler taşıyan bir otomobil. Çünkü Skoda'nın son dönemde bütün modellerine uygulamaya başladığı yeni tasarım dilinin tüm özelliklerini Fabia Kombi'de de görmek mümkün. Özellikle bir önceki nesil Fabia düşünüldüğünde burada bir tasarım devriminden bahsetmek mümkün. Fabia'nın burun tasarımında ön plana çıkan üç farklı elementten bahsedebilirim. Bunlardan ilki tabii ki ızgara, bir bıyık formunda ve bütün Skoda modellerinde, yeni Skoda modellerinde karşımıza çıkıyor. Ve bunun girintisinin olduğu bölümde de Skoda amblemi yer alıyor. Aslına bakılırsa bu uygulamanın bir benzeri daha önceki nesillerde de karşımıza çıkmıştı. Özellikle de ızgaradan ön cama doğru çok da yayılarak gitmeyen iki çizgi Skoda'nın temel özelliklerinden biri. Bunun dışında elbette eskisiyle kıyaslandığında son derece sert çizgilere sahip olan farlar. Büyük ama şık görünüyor. Bu üç tasarım elementinin dışında tamponun alt bölümü de geniş ve ince bir havalandırma ızgarasına ve oldukça büyük görünen sis farlarına sahip. Profile geldiğimizde öncelikle boyutlardan bahsetmek gerekiyor çünkü çok ciddi farklılıklar var. Öncelikle bu otomobilin genişliği eski versiyona göre dokuz santimetre daha fazla. Gerçekten çok önemli bir değişiklik. Uzunluğuysa eski Skoda Fabia Kombi'ye göre on milimetre uzamış. Yani dört bin iki yüz elli yedi milimetre olmuş. Bu açıdan bakıldığında çok büyük bir fark yokmuş gibi görünebilir. Ancak tasarımın getirdiği bazı avantajlar var. Örneğin arkaya doğru oldukça uzatılmış olan tavan bu otomobilin bir station'dan çok hatchback gibi görünmesini sağlıyor. Üstelik hatchback gibi görünmesine karşılık hatchback kardeşinden altı buçuk santimetre daha uzun. Ve bu uzunluk aslına bakılırsa profilden bakıldığında bile çok fazla hissedilmiyor. İşte iyi bir tasarım bunu sağlayan en önemli unsur. iki bin dört yüz yetmiş milimetrelik aks mesafesi hatchback kardeşiyle elbette aynı.
Buna karşılık eskisine göre daha alçak yapısı sayesinde bu otomobil daha yere yakın, daha sportif görünüyor. Bununla birlikte arkadaki büyük kelebek camı aslına bakılırsa hatchback'le olan boy farkının en önemli göstergelerinden biri. Profil tasarımında öne çıkan çizgilerse hatchback kardeşiyle aynı. Farlardan başlayıp stop lambalarına kadar giden üst çizgi aslında bir omuz çizgisi haline geliyor. Aslına bakılırsa saç alanları çok büyük görünüyor ama cam alanları da küçük değil. Arka tasarıma gelince hatchback'ten çok büyük farkı yok. Yani benzerlikler çok fazla. Çok eğimli olmayan arka cam ve kare formuna yakın stop lambaları bunun en tipik özellikleri. Üstelik bu kare formlu stop lambaların etrafı siyah bir çerçeveyle çizilmiş ki bence oldukça şık görünmesini sağlıyor. Bunun dışında hemen camın bittiği noktada bir Skoda amblemi ve içeriye gömülmüş plakalık var. Plakalığın iki yanında tabii ki son dönemdeki Skoda'ların hepsinde görmeye alıştığımız üçgen formlar yerini almış. Skoda Fabia Kombi'nin Türkiye pazarı ile ilgili detaylı bilgilerini Skoda Türkiye Genel Müdürü Tolga Senyücel'den alacağız. Merhabalar.
Günaydın Halit Bey.
Ee, şimdi Skoda Fabia zaten birkaç ay önce yenilenmişti. Şimdi station wagonuyla karşı karşıyayız. Fabia'nın yeni versiyonunun, yani yeni neslinin Türkiye'ye zaten Mart ayı içerisinde geleceğini biliyoruz. Peki Fabia Kombi ne zaman Türkiye'ye gelecek?
Evet, teşekkür ederim. E, Fabia dediğiniz gibi Mart'ın ortasından sonra satışa sunulacak Türkiye'de. Fabia Kombi de Mayıs'ın üçüncü haftasında üretimden çıkmaya başlıyor. Biz Türkiye Yüce Oto olarak da ikinci altı ayda bu ürünü, Fabia Kombi'yi e, müşterilerle buluşturmaya başlayacağız.
Şimdi bu otomobilin tabii en önemli özelliği çok daha büyük bir bagaj sunması. Ancak Türkiye'de küçük sınıf stationların pazarı da çok büyük değil. Ee, bu ikilemi nasıl aşmayı planlıyorsunuz?
Doğru söylüyorsunuz. Öncelikle Fabia Kombi'nin e, üçüncü nesliyle iki bin yılından bu yana e, yaklaşık on beş yıllık zaman zarfında Avrupa'da A sıfır Kombi, yani Türkiye'deki versiyonuyla B segmentindeki kombi araçlar arasında pazar lideri olduğunu söylemem gerekiyor. İkinci olarak Türkiye'de bahsetmiş olduğunuz üzere bu segment çok büyük bir segment değil. Toplam pazarın yüzde bir buçuğuna tekabül ediyor. Ee, ancak biz yeni Fabia Kombi ile e, bu segmentte Fabia satışlarının içerisinde yüzde on beş bir pazar payına sahip olmayı hedefliyoruz. Yani e, tabii ki bu tedarikle ilintili bir şey ama yaklaşık olarak e, dört yüz ila beş yüz adet civarında Fabia Kombi'den satmak istiyoruz Fabia ürün gamı içerisinde.
Peki gelelim o zaman iki bin on beşte Skoda Türkiye'nin e, pazardan ne kadar pay almak için uğraşacağına. Çünkü bildiğim kadarıyla iki bin on dört yılında başarılı bir şekilde kapattınız. E, aslına bakılırsa her yıl rakamlarınızı yukarı çekiyorsunuz, rekorlar kırıyorsunuz. iki bin on beşte neler olacak?
Sözlerin için teşekkür ederim öncelikle. Evet, geçen sene yüzde on bir civarında daralan Türkiye otomobil pazarında Skoda markası yüzde on üç civarında bir büyüme performansı sergiledi. on dört bin beş yüz otuz yedi adet satışla kapattık iki bin on dört yılını. Bu yılda tabii ki hedeflerimiz, hedefimiz büyüme. E, iki yeni ürünümüz geliyor Türkiye'ye. Bunlardan bir tanesi Fabia Hatchback ve Fabia Kombi. E, diğeri de ikinci altı ayda Superb. E, bu yeni ürünlerin hızıyla beraber e, biz e, yine adetlerimizi yükseltmeye, yükseltmeye hedefliyoruz. Geçen yıl yüzde iki buçuk pazar payıyla kapatmıştık. Bu sene de yüzde üç pazar payı hedefliyoruz. Yani adetlerimizde büyüme olacağı aşikar.
O zaman son sorumu da otomobilin teknolojisiyle ilgili sorayım. Çünkü Skoda özellikle son on beş yıldır hep Simply Clever'ı kullanıyor. Yani akıllı çözümler sunan otomobil markası olma e, iddiasında. E, gerçekten de çok ilginç çözümleri de var. Ancak elektronik sistemler anlamında geçmişte Skoda çok başarılı değildi. Çok fazla e, seçenek sunamıyordu. Fakat Volkswagen grubu içerisinde özellikle M Q B platformundan yararlanmaya başlamasıyla e, Fabia ile birlikte özellikle ve Octavia ile birlikte e, yeni elektronik sistemlerle karşılaşıyoruz. E, bunlardan bence en ilginci MirrorLink. Çünkü e, infotainment yani bilgi ve eğlence sistemleri artık hayatımızın önemli bir parçası. Skoda Fabia Kombi'de ne göreceğiz özellikle bu konuda?
Evet, teşekkür ederim. Ee, yeni Fabia Kombi'de öncelikle bir önceki nesle göre aktif ve pasif güvenlik donanımlarının üst düzeyde olduğunu söylemem gerekiyor. Hatta öyle ki kendi segmentinin üstündeki modellerde e, olan özellikler hemen hemen hepsi yeni Fabia Kombi'de mevcut. E, bununla beraber demiş olduğunuz üzere e, araç içi bilgi ve eğlence sisteminde e, bir çığır açıyor şu an Fabia Kombi, daha doğrusu Fabia ailesi. E, MirrorLink adı verilen e, bağlantı sistemiyle e, Fabia Kombi'de e, telefonlarınızın arayüzlerini aynısını araç içi ekranda görmek mümkün olacak. Yani aslında e, mobil telefonunuzdaki aplikasyonların birçoğunu aracın içerisinde kullanmanız mümkün olacak. Bu anlamda hakikaten e, rekabetin üzerinde bir e, standarda sahip olmuş oluyor MirrorLink'le beraber. Ben bunun Türkiye pazarında büyük ilgi göreceğini, özellikle gençler tarafından da e, büyük bir heyecanla karşılanacağını ümit ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun Halit Bey.
Gelelim Fabia Kombi'nin iç mekanına ve sürüş performansına. Öncelikle iç mekan. Zaten aynı burun yapısında olduğu gibi iç tasarımda hatchback kardeşiyle birebir aynı. Ve genel olarak bu yapıyı tarif etmek gerekirse son derece düz ve geniş yüzeylerden oluştuğunu söyleyebilirim. Özellikle ön yolcunun tam karşısı gerçekten de biraz fazla düz bir alan olarak kalıyor. Ancak ilginç bir şekilde şu anda kullandığım test otomobilinde tam da yolcunun karşı tarafındaki o geniş alanda bir Fabia Kombi resmi var. Evet, bu kişiselleştirme seçeneklerinden bir tanesi. Eğer isterseniz kokpitin o bölümüne elbette ki sipariş aşamasında olmak kaydıyla istediğiniz herhangi bir fotoğrafın basılmasını sağlayabiliyorsunuz. Gerçekten ilginç. Daha önce ben böyle bir şeye rastlamamıştım. Kokpitin geri kalan kısmı ile ilgili de şunları söyleyebiliriz. Öncelikle orta konsolda yerleştirilmiş olan renkli ekran zaten artık çağımızın gerekliliği. Ama işin güzel tarafı bence iki tarafına dizilmiş olan menü düğmeleri. Böylece ana menüler yoluyla ekran üzerinde dokunmatik menüler üzerinde vakit kaybetmek zorunda kalmıyorsunuz. Bence oldukça başarılı. Ancak her zaman söylediğim gibi bu tip ekranlarla hala benim aram çok hoş değil. Ekranın alt kısmında ise bir sıra düğme ve onun altında da elektronik klima yer bulmuş. Kullanım anlamında problemli diyebileceğim bir nokta yok. Direksiyon simidi ve gösterge tablosu da elbette kardeşinden geliyor. Ve bence modern ve ele iyi oturan bir direksiyon simidi. Arkasındaki gösterge tablosu da kolay izleniyor. İç mekan genişliği bence bu otomobilde en önemli gelişimlerden bir tanesi. Çünkü dış tasarımda anlatırken söylediğim gibi bu otomobil yaklaşık dokuz santimetre genişledi. Tabii ki bunun tamamı iç mekana yansımıyor. İç mekandaki genişleme yaklaşık iki santimetre. Ancak bir otomobilin iç mekandaki iki santimetrelik fark çok ciddi bir fark. Ve gerçekten de Fabia Kombi içeride bir önceki nesil kompakt sınıf otomobilleri hatırlatır bir genişlik sunuyor. Zaten eskiden de iç mekan genişliği anlamında çok sıkıntısı olmayan bu otomobil hem genişlemesiyle hem de uzun aks mesafesi sayesinde içeride arka koltuktaki yolculara da gayet makul bir oturma alanı sunuyor. Bu otomobil küçük sınıf bir station wagon. Sonuç itibariyle station wagonları tercih edenlerin en önemli sebebi elbette daha kullanışlı ve büyük bagaj olması. Ve Fabia Kombi eski nesle göre yirmi beş litre daha fazla bagaj hacmi sunuyor. Yani tam beş yüz otuz litre. Bu açıdan bakıldığında hatchback kardeşinden iki yüz litre daha fazla bagaj alanı sunuyor. Gerçekten devasa bir bagaj diyebilirim küçük sınıfta bir otomobil için. Üstelik bagaj eşiğinin sadece altmış bir santimetre yukarıda olması da yükleme ve boşaltma işlemlerini kolaylaştırmaya yardımcı olan bir etken. Eğer genel olarak bagaja bakacak olursanız girintisi çıkıntısı çok az. Dolayısıyla büyük kutuları ya da büyük bavulları yerleştirmek de sorun değil. Bence Skoda tasarımcılarının bu otomobildeki en büyük başarısı da bagaj bölümünün hem çok işlevli olması hem de tasarımında otomobilin Abartılı bir station wagon görüntüsü olmaması. Gelelim performansa. Şu anda kullandığım Skoda Fabia Kombi'de bir nokta iki litrelik T S I motorun doksan beygirlik versiyonu bulunuyor. Aslına bakılırsa bu motor Fabia Kombi'ye giriş modeli olarak tanımlanabilir. Volkswagen grubunda birçok markada kullanılan bu bir nokta iki litrelik T S I motor elbette turbo beslemeli ve bunun avantajını da özellikle düşük devirlerdeki yüksek torkuyla gösteriyor. Bu motorun maksimum torku bin yedi yüz elli devir dakikada yüz altmış Newton metre. İlk bakışta düşük gibi görünebilir ama atmosferik, yani turbo ya da kompresöre sahip olmayan bir nokta altı litrelik motorların da torku zaten bu düzeyde. Ama o motorlarda bu tork değeri yaklaşık dört bin devir civarında elde ediliyor. Burada ise bin yedi yüz elli devir dakikada. Yani buraya gelinceye kadar da, yani bin yedi yüz elli devir dakikaya gelinceye kadar da aslına bakılırsa bir nokta altı litrelik motorlardan çok çok daha fazla torka sahip oluyorsunuz. Ve bu tork çok yüksek olmadığı için de özellikle şimdiki gibi yağmurlu ortamlarda da ön tekerlekler üzerinde çok baskı kurmadığı için sizin sürüş güvenliğini de arttırdığını söyleyebilirim. Skoda bu motoru beş ileri vitesli manuel şanzımanla sunuyor. Yani tam bir giriş modeli. Ve bu beş ileri vitesli şanzıman özellikle ilk üç vitesteki ataklığıyla tam olarak şehir içinde keyif vermeye yönelik olduğunu gösteriyor. Keza beşinci vitese baktığımızda elbette düşük yakıt tüketimi için daha uzun oranlı bir oranın kullanıldığını görüyoruz ki bu da özellikle bin beş yüz devrin altına düştüğünde otomobilin isteksiz hale gelmesine sebep oluyor. Bu nedenle sollamalara çıkarken ya da yokuş çıkarken beşinci viteste çok fazla ısrar etmenizi önermem. Motorun gaz pedalı olan tepkileri gayet iyi. Biraz gırıltılı çalışıyor. İç mekanda bunu hissediyorsunuz ama gerçekten de doksan beygirlik bir motordan daha fazlasını vaat ediyor kullanırken. Elbette burada şanzımanın oranlarının da etkisi var ama ben açıkçası çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Sadece vites kolu biraz aşağıda kalıyor. Keşke biraz daha yükseltilmiş olsaydı. Vites yolları ise tipik Volkswagen özelliklerinde. Yani bir vitesten diğerine giderken biraz boştaymış gibi geliyor ama vitese geçerken bir kemikli durum söz konusu. Ama vites yolları net. Peki bu motor ve şanzıman kombinasyonu yakıt tüketiminde ne gibi bir değere ulaşmanızı sağlıyor? Maalesef Nice'te çok yoğun bir trafikle karşılaşmadık. Evet, dağlık yollarda çok uzun kilometreler yaptığımızı söyleyebilirim ama bir şehir içi dur kalk trafiğini simüle etmesi mümkün değil. Şehir içi kalabalık trafik dışındaki bölümde benim ulaştığım yüz kilometredeki ortalama tüketim yedi litre civarında. Dolayısıyla buna şehir içini de eklemeye kalkarsanız yedi buçuk litre gibi bir düzeye ulaşırsınız ki makul olduğunu söyleyebilirim. Peki ya süspansiyon? Yani daha doğrusu şasi, yol tutuş ve konfor. Bu otomobilin altyapısı her ne kadar Volkswagen grubunda olsa da tamamen M Q B değil. Eski Fabia'nın platformunun üzerinde M Q B'den alınmış bazı parçalar ve sistemlerle modernize edilmiş bir şasiden bahsediyoruz.
Nedense Skoda böyle bir tarzı daha çok seviyor. Ancak bunun ben olumsuz bir tarafını da görmedim açıkçası. Çünkü M Q B'den alınan parçalar özellikle de elektronik altyapı ile ilgili. Yani elektronik güvenlik sistemleriyle ilgili. Bunun dışında yönlendirme ve süspansiyonla ilgili parçalar da var. Ve bu otomobilin hem aks mesafesinin hem de iz açıklıklarının uzadığını unutmayalım. Ve bunun da etkisi elbette özellikle virajlı yollarda kendisini çok iyi hissettiriyor. Ama direksiyona özel bir önem vermek lazım çünkü elektromekanik direksiyon sistemi gerçekten çok başarılı çalışıyor ve zeminle ilgili bilgilendirme konusunda alıştığımız elektrikli direksiyonlardan da daha iyi bir performans sunuyor. Volkswagen grubunda kullanışlılık özellikleriyle ön plana çıkan Skoda'nın süspansiyon sistem ayarları da daha çok konfora yönelik yapılmış hissi veriyor. Özellikle de arka süspansiyon. Fabia Hatchback'i de kullanırken aslına bakılırsa aynı şeyleri hissetmiştik. Yani dengeli bir süspansiyon yapılmaya çalışılmış yol tutuş ve güvenlik dolayısıyla ve konfor arasında. Ancak arka süspansiyonun yumuşaklığı biraz fazla hissediliyordu. Bu otomobilde arka yapı biraz daha uzun olduğu için özellikle arka arkaya gelen virajlarda arkada helezonların daha yumuşak çalıştığını ve arka tarafın biraz daha yukarı doğru hareketlendiğini rahatlıkla hissedebiliyorsunuz. Elbette limitlere çok yaklaşmadığınız müddetçe arka süspansiyonun bu tedirgin edici hareketlerini kale almayabilirsiniz. Ancak eğer birazcık hızlı gidiyorsanız ve sert bir virajla karşı karşıyaysanız o zaman arkadaki bu aşırı yükselip alçalmalar can sıkıcı olmaya başlayabiliyor. Neyse ki E S P sistemi var. Elbette bundan sonra Türkiye'de satılan tüm otomobillerde zaten zorunlu. Ancak yine de E S P sistemine gerek bırakmamak en doğrusu. Arka süspansiyonun bu yumuşak hali diğer taraftan konfora çok olumlu etkide bulunuyor. Özellikle bozuk zeminlerde giderken arka koltuk yolcuları çok daha konforlu bir yaylanmayla karşılaşıyorlar. Yani sert iniş çıkışlarla karşılaşmıyorlar. Bu açıdan bakıldığında ise Fabia kendi sınıfı içerisinde en iyi otomobillerden biri haline geliyor. Elbette arkadaki bu yapının bir diğer önemli etkisi de özellikle yokuş aşağı inerken sert fren yaptığınızda arka tarafın biraz sinirli hareket etmesi. Bu da konfor için verilmiş bir ödün. Fren sistemi ise gayet mantıklı çalışıyor. Yani dozlaması da durdurma kuvveti de bence bu sınıftaki bir otomobil için gayet makul. İnsan kendini de güvende hissedebiliyor. Süspansiyon sistemiyle ilgili söylemek istediğim bir diğer konu da sistemin sessiz çalışması. Tok bir sesle çalışıyor ve içeride rahatsız edici gürültüler duymuyorsunuz. Görüş açılarına gelince bu sınıf için büyük diyebileceğimiz bir ön cam ve elbette station olmasının getirdiği avantajla çok açılı olmayan bir arka cam. Dolayısıyla önde ve arkada görüş problemi neredeyse hiç yok. Sadece ön cam direklerine bağlanmış olan aynalar elbette bazı virajlarda belli alanları perdeliyor ama bundan kaçınmak da bu tip otomobillerde pek mümkün değil. Son dönemde bazı markalar bilgi ve eğlence sistemlerinde yeni bir sistem kullanmaya başladılar. Adı MirrorLink.
Aslına bakılırsa gelecekte bütün otomobillerin bu sisteme döneceğini iddia edenler de var. Bu sistem sizin akıllı telefonunuzu merkezi ekrana yansıtıp oradaki bütün aplikasyonları, bütün örneğin navigasyon gibi sistemleri kullanmanızı sağlıyor. Ve Skoda da bunu tercih eden markalardan biri. Bu sistem şu anda kullandığım araçta var. Ancak Türkiye'de olup olmayacağını daha sonra öğreneceğiz. Gelelim sonuca. Skoda Fabia Kombi küçük sınıf bir station wagon ve Türkiye'de bu otomobillerin çok fazla alıcısı yok, bunu biliyoruz. Ancak bence örneğin en azından bir çocuğunuz varsa ya da bir hobi sahibiyseniz, yani örneğin hafta sonları bisiklete biniyorsanız ya da balık avlamaya gidiyorsanız ve bagaj anlamında ihtiyacınız biraz fazlaysa küçük sınıfta bir hatchback otomobil almak yerine küçük sınıfta bir station wagon almayı da mutlaka düşünmelisiniz. Fabia Kombi hem kendinizi güvende hissetmenizi sağlayan süspansiyon yapısıyla, en azından limitlere çıkmadığınız müddetçe, ama buna karşılık sunduğu yüksek konforuyla ve Volkswagen grubundan gelen teknolojik özellikleriyle bence listenizin en üstünde olması gereken otomobillerden bir tanesi. Hatta şunu da eklemek gerekiyor. Euro N C A P testlerinde kendi sınıfındaki en yüksek notu alıp beş yıldızı da hanesine yazdıran bir otomobilden bahsediyoruz.